Güzel Sanatlar Liselerine yetenek sınavıyla öğrenci alımından bahsedeceğim sizlere. Bu yıl başvuru tarihlerimiz on beş ve yirmi dokuz Haziran tarihleri arasında olacak. İnternet üzerinden yapılacak başvurular. Ve başvurular yapıldıktan sonra bir ve on Temmuz tarihleri arasında öğrenci alım sınavlarını gerçekleştireceğiz. Bu sınavda öğrencilerimiz malzemelerini kendileri getirecekler. otuz beşe elli duralit, resim kıskacı, hamur silgi, normal silgi ve iki B B grubundan resim kalemleriyle birlikte gelecekler. Malzemeleri kendileri getirdikten sonra komisyon üyeleri tarafından belirlenmiş olan sınav sorusunu uygulama olarak yapmaları gerekecek. E, uygulama sınavında e, amacımız öğrencinin e, doğru gördüğünü, e, baktığını gördüğünü ve gördüğünü kağıda doğru aktarıp aktarmadığını tespit etmek. Yani yetenekli öğrenciyi keşfedip e, dört yıllık öğrenim sürecinde e, bu yeteneğini geliştirerek üniversiteye, e, alanla ilgili kurumlara e, yerleşmesini sağlamak oluyor. Bu sınavlarda iki aşama mevcut. Bunlardan bir tanesi imgesel sınavı, bir diğeri desen sınavı oluyor. Desen sınavında öğrenci genelde objelerden kurulu bir düzenekle karşılaşıyor. Genelde üç objeli bir natürmort hazırlıyoruz. Bu natürmort çalışmasını öğrenci oran orantıya dikkat ederek, ışık gölgeye dikkat ederek, çizginin koyulu açıklı kullanımına dikkat ederek kağıt yüzeyine ölçülü bir şekilde yerleştirmesi gerekiyor. Bir diğer sınavda imgesel sınavı oluyor. İmgesel sınavında öğrencinin yaratıcılığını ve hayal gücünü ölçüyoruz. Çevreyi nasıl gözlemlemiş, büyüklük küçüklük ilişkisini nasıl kurabilmiş, kompozisyonda kurguyu nasıl yapmış, bunlarla ilgili değerlendirme kriterlerimiz mevcut. İmgesel sınavında bir paragraf verebiliriz. Yani mekanı, kişileri ve olayı tasvir eden bir paragraf. Bunun beraberinde kavramlarla karşılaşılabilir. O verilen metinde veya verilen kavramlarda istenilen İfadeyi resim diliyle anlatıp anlatamadığına bakıyoruz. Sınavlarımızın süresi genelde bir buçuk saat oluyor. Sınav bittikten sonra bu çalışma kağıtları komisyon karşısına geliyor. Komisyon üyeleri tarafından, yedi öğretmen tarafından değerlendirmesi yapıldıktan sonra aritmetik ortalaması alınarak bir sonuca ulaşıyoruz. Desen sınavının yüzde kırkı, imgesel sınavının yüzde altmışını alıyoruz. yüz puan üzerinden değerlendirme yapıyoruz. Sonuç netleştikten sonra öğrencinin orta öğretim başarı puanının yüzde otuzu, yetenek sınavının yüzde yetmişini alarak sıralama yapıyoruz. Bu sıralamada en yüksek puandan aşağıya doğru ilk otuz öğrenciyi okulumuza alıyoruz. Ancak elli barajı var. elli barajını aşmış olan öğrenciler arasından en yüksekten aşağıya doğru ilk otuz öğrenci asil üyemiz olarak bu okulda eğitim öğretim görmeye hak kazanmış oluyor.
Ellerinde duralitleri ve kağıtlarıyla sınava hazır gelen öğrencilerimiz isimlerinin belirlendiği sınıflara sınav olmak üzere alınmaktadır. Buyurun çocuklar. Sınav salonuna gelen öğrencilerimiz daha önce komisyon tarafından belirlenmiş objelerle kurulmuş bir düzenekle karşı karşıya kalacaklar. Ve öğrencilerimiz sınav saati süresince bu düzeneği kağıtlarına aktarması istenecektir. Buyurun çocuklar, başarılar. Sevgili gençler, sınav süreniz bitmiştir. Kalemlerinizi bırakın ve kağıtlarınızı teslim edin. Geçmiş olsun. Sınav evrakları e, kapalı sistemle numaralandırılmış olarak komisyona teslim ediliyor.
Teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz.
Evet, sınav süresi doldu. Bitirilen çalışmalar gözcü arkadaşlar tarafından komisyon üyelerine teslim edildi. Gördüğünüz gibi sınav kağıtlarının arkasına gözcüler tarafından numaralar verildi. Komisyon üyeleri çalışmanın kime ait olduğunu, öğrencinin ismini kesinlikle görmüyor ve kağıdın arkasındaki numaraya puan veriliyor.
Sınav komisyonu tarafından değerlendirmesi yapılan kağıtlar e, tekrar e, gözcü öğretmenler tarafından teslim alınıp e, isim hanesi gizli olan kulakçık açılıyor. Kulakçık altında bulunan isim ve numara e, eşleştirmesi yapılarak e, öğrencilerin almış olduğu notlar bir kağıda listeleniyor ve listelenen bu notlar okul idaresine teslim ediliyor. Teslim edilen e, sınav sonuçları okul idaresi tarafından okulun resmi sitesinde yayınlanmakta ve de okulun ilan panolarında asılarak duyurulmaktadır.